Şu arkadaşlar ben size söyleyeceğiz. Bu arada kaç gündür bu Brawl Stars videosu gelmiyor. Sinirim bozuldu. Bu videoyu bir milyon kere çekmeye çalıştım çalıştım. Hala videonun ortasına tak diye duruyor ve video bitiyor ya. Çekemiyorum şu videoyu. Hmm, ne oluyor artık? Ya bak yine in, internetimde. Ya ya aşırı kasıyor. Aşırı kasıyor. Ne oluyor şu an? Elim şu anda çektim, rastgele yere ateş ediyor. İnternetime de ne oluyor ya? Ya. Ya. Benim bu internetim gerçekten ne? Dünyanın en kötü interneti olabilir ya. Neyse. Hmm, neyse. Yine bak kasıyor. Şu an mesela bu oynayayım ya bence. Bu bence güzel gider. Tabii ki kazanırsam güzel gider. Okey. Hop. Alırım bir kutuyu ben. De, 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 de. Orada Spike var. Evet. Doğru. Aldım açayım. Of.
Huh?
Yes.
Mükemmel çıkar. Haritayı yapayım. Şimdi yine ne seçsem, bayağı uzun sürecek abi ya. Hmm, Mortis'ini seçtim. Ee, bence artistleri nasıl? Bu güzel gider ya bence bu, bu haritada. Tara ta tara. Taranino. Piu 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 piu. Eh, le hop hop. Kaç. Hmm, mükemmel. Hop hop hop. O full team. Ne oldu? Of. Evet. Şimdi gel. Evet. İnternete de ne oluyor yani? Yani. Ee, şimdi bence şunları alalım, kaç kaç kaç. Ee, yeter ya. Gaz. Yeter ya gaz. Öldürüp öldürüp duruyorsun artık beni. Yeter. Tamam gel. Yes. Kaçıyorum, elmasları aldım. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Şunu bir öldüreyim lan. Hmm. Bence o kadar şunu. Oh yeah, yes. Dislike. Ne var? Okay. Na Şuradan da bir alayım. on elmas. Ya bu arada ben şunda çok mutluyum da ya. Onu göstermeden önce maça girdim ha. Ama neyse. Bu maçı bitirdikten sonra göstereyim. Şunu alayım. Neyse. Yandan yandan sızıyorum böyle. Yandan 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 o. Nita geliyor buradan. Nita öldürmesin beni. Of S S S S S S. Of, ölmem ya. Ondan sonra da ölemem ki. E e e Ez dedikten sonra ölünce gelen pişmanlık hissi. Ben de yes! Son anda! Son anda! Eh, hadi alırsın biraz. Gel gel gel. Vuramıyor. Ya bu Brawl Stars'ta şu mermiler bizi aşırı sıkıntıya sokuyor ya. Bak gel. Beni gel, beni. Beni gel. Beni. Yes. Şöyle. Ölsün artık. Kaç! Mükemmel ya. Ya şu an ne oluyor? Bir o almazsak ben alıyorum bir onu. Ben alıyorum bir onu. Mortis neredesin Mortis? Bakalım. Ee, tam oraya gidince nasıl ölmeye başardım acaba? <laughs> Bir kere bile kazanamayacak mıyım? Ya süpersen. Bu, bu videoyu izliyorsan lütfen şu kötü takım arkadaşlarını düzelt. Ya. Aşırı kötü takım arkadaşlar geliyor. Ya tam en azından bize bu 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 buz vermiyorsun. Hmm. Bir, bizim takıma sürekli ge gerçek oyuncu veriyorsun da gerçek oyuncular bile kö, kö, kötü oynuyor. Ne anladım ben bu işten? Mesela bizim bu eş orada ne yapıyor? Mesela. Yani. Mesela bu ee, mesela bu eş öldü şimdi. Ben, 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 ben onun yerinde olsaydım ölmezdim zaten. Kaç. Kaç. Ee, iyileşirsem gideceğim. Bekle, gidiyorum zaten. Kaç. Gel. Of, ka kaç demek ki geldim demek ki. Tü tü Türkçe öldürdüm yine. He bir, bir, bir seferinde de bir okuldaki arkadaşım var. Bak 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 bana da demişti ki e, <clears throat> normalde de demeye çalıştığı şey şu: sınavdan ka, ka, kaç aldın diyor ama o, onun de, dediği şey de ka, ka, kaç aldın. Ya ya ben de san, sandım ki ka, kantinden sanki bir, bir şey aldım da onun parasını soruyor. Ben mesela a, a, anladım e, sınavının notunu sorduğunu. <laughs> Aşırı komik bir anıydı ya. Ne oluyor? Bu şeyinde takıldı. Evet, mükemmel. Brawl, evet anlaşıldı. Tamam, Brawl anlaşıldı. Tamam anlaşıldı. B R A W L. Baga girdi ya. Bu ne? Of. Of, neyse o zaman herkese bye bye.